Sevgili izleyiciler, işte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, uğurlu, yüzünüze ışıl ışıl tebessümler yerleştirecek muhteşem, mükemmel bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücükler eşliğinde muah, ekran başına hoş geldiniz. Efendim bugün günlerden cuma. Şık mıyız? Çok. Hırslı mıyız? Çok. Keyifli miyiz? Çok. on bir hafta fasılasız devam eden bu mücadelede ayakta kalmak dile kolay. Türkiye'nin en tarz kadını unvanına sahip olabilmek için mücadele ediyorlar ve her biri de bu iddiadalar. Yine bir cuma şıklığındayız. Beşer puanı alabilmek ve en iyi benim diyebilmek için mücadele ediyorlar. Hazırsanız eğer yarışa başlıyoruz. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları.
Aa. Aa. Hoş geldiniz. Ayakta karşılayalım bari.
Aa!
O ne?
Bir dakika, bir gol. Direkt çiçekliyle açıyoruz programı.
O ne? Aman tanrım. Aman tanrım, renklerin güzelliği. Bak bu çiçeği ben, ben de bayıldım. Bu sana mı gene? Kime bu?
Dünyanın en tatlı jürisinden birisine.
Dün, dünya, a, jüriye gelmiş. Kime? Vallahi bu jüriye gidecek öyle mi?
Evet.
Oykucu, bir dakika, bir gol.
Evet.
Programı çiçekle açıyoruz.
Evet evet, daha merhaba demeden sevgili izleyiciler kusura bakmayın. Daha herkes ayakta kaldı. Öyle karşılamak zorunda kaldık. Bir anda atılıverdi.
Artık biz çiçeksiz yapamayacağız.
Kime, ay kime geliyor?
Bu nasıl bir duygu?
Kime geliyor? Aa, aa.
Aa.
Bize gelme yavrum.
Vallahi çok
Kesin Nur.
Bizim kocaları, keseleri açıldı.
yürüyemeyeceğim, kusura bakma.
Sonsuz kadar artık bir sene çiçek görmeyecek.
Ya herhalde tamam, artık sen çiçek deme zaten yani. Sen hiç deme. Sen masaya ortak.
Nur ya, Nur'a gelmiştir.
Aa!
Hayır, Güzide yazıyor. Üstünde Güzide yazıyor.
<laughs>
<laughs>
Geldi.
Beklenen çiçek geldi.
Ve biraz dökülüyor.
Ha.
<laughs>
Bir dakika.
Güneş gibisin, ondan dolayı bunlar geldi.
Kimden acaba? Biz de bir merak ettim.
Güneş çiçeği.
Ay çok güzel.
Ay nasıl?
Aa, çok severim
Çok
Aç, aç, oku, merak.
ya. Kim? Yasin. Yasin sen misin?
Okuyorum.
Kim?
Dünyanın en iyi kalpli güzel kadınına.
Bir saniye, kim? Kim?
Kim ayol? Ivana.
Aşkım.
Kim?
Aa!
Ekip. <laughs> Kim?
O derece.
Ne oluyor?
Aa.
Söylemeyeceğim, bunu söylemem.
Ya.
Teşekkür ediyorum.
Lütfen seni.
Adı sen, peki şöyle.
Buyurun aşkım, canım,
Dünyanın en iyi
Ivana, Ivana.
çiçeğimiz, güzelim.
Kartı ver bakayım.
Hayır, hayır, hayır.
Okumayacağım.
Saklı.
Tamam okuma da yani hani.
Asla, bu artık.
Aa,
Ay bir dakika, bir
Hayır.
gördüm.
teşekkür edeyim. Çok
Bak ben tutamam ağzımı şimdi.
Yuttum. Bitti.
Yok, tutuyoruz.
Öyle mi?
çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Allah Allah.
Buraya koyalım. <laughs>
Allah Allah.
Dünyada en güzel çiçek olabilir.
Peki o zaman Güzide adı sende saklı.
Haydi bakalım.
Ad, adı bende saklı olsun ya.
Doğru mu?
Niye söyleyeyim şimdi?
Ya niye söyle Allah. Şey... <laughs>
Çok güzel bir insandan geldi. Çok...
Ben bir ipucu versem mi? Evet ya da hayır desen.
Nasıl?
Neyse vazgeçtim. Ben girmeyeyim o işlere. Yıllardır anlamam zaten.
Girmeyin.
<laughs> Peki kızlar. Vallahi güzel gün, cuma şıklığı, iddianız büyük, hayaller dev. Hazırsanız yarışa başlıyoruz. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, bir yoklama aldım sevgili izleyiciler. Gördüğüm kadarıyla Nadia yok aramızda, değil mi?
Evet.
Nadia aramızda değil. Ee, bilgi sahibi değilim. Rapor aldım almadım bilmiyorum ama hasta olduğunu biliyorum. Ee, gereken bilgilendirmeyi bilahare yapacağız size diyelim eğer bir haber gelirse. Sevgili jüri üyelerim, nasılsınız?
İyi canım benim.
İyiyiz. Her şey yolunda, sen mutlusun zaten.
Ciciko.
Bak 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 nasıl ışıl ışıl, bak bak.
Burada bir bir e, ışık sıçrama var.
Ağız kulaklarda şu anda.
Bir enerji, bir pozitifliği.
Ayaklar yerden kesildi.
Yok canım, o kadar da değil.
Işıl, bak, bir anda ışıldamıyor mu?
Ha.
Ama belli oluyor Güzi. Yani ister istemez yani görünüyor.
Canım benim, işte yani çok güzel dostlarım var, arkadaşlarım var, sizler varsınız.
O mutluluk belli oluyor.
Tabii ki mutlu olacağım, tabii ki.
Aynen öyle. Aileyiz. Hepimiz aileyiz.
Yani.
Seviyoruz seni, mutlu olmanı istiyoruz.
Canımsın hepimiz. Ay sizi çok seviyorum, teşekkürler.
İvanacığım,
Bacım.
nasılsın?
İyiyim yavrum, sen?
Çok iyi görünüyorsun yavrum.
Sen de öyle canım, siyah kulum.
Pembe gönlüm sende.
Aa, ay ne tatlıyız.
Aşkım.
Muah, nazar boncuğu.
Hepimize inşallah.
Okuyalım, Cuma şekli güzel geçsin.
Nur'um bugün, biz bugün yürümede sıkıntı yaşıyoruz.
Ay ben...
<laughs> Benim bak ben de bunu sen giymeliymişsin Güzide.
Evet.
Çok güzel elbise, müthiş.
Vallahi ya kusura bakmayın kesemiyorum sevgili izleyiciler. Ya kesemiyoruz, o yüzden böyle yapacak bir şey yok. Hayır, ben zaten elbiseyi giyerken Nur'un odasındaydım.
Kolay mı şık olmak? Ha.
Sayma benim şey arkayı kapatıyor şöyle hıah diye bir çekti arkadaki korseyi.
Ama
Acı,
Filmlerde olur ya böyle.
beli böyle çıktı.
yaşasın acı diye böyle.
Bak böyle beli çıktı.
De öyle yani. O acıyı yaşamamız lazım değil mi?
Çok güzel, çok güzel
İşte.
Acılı bir gün ama mutlu bir gün.
elbise, çok yakışıklı.
Nurcuğum nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
İşler güçler birikti mi?
İşler güçler sorma yani.
Buralardan fırsat bulup da.
Ofis bensiz ne yapıyor bilmiyorum. Ben buradayım.
Ağlıyor.
Allah!
Ofis ağlıyor.
Boş ver. Boş ver, ne yapalım?
Ver coşku be Öykü ya.
Hayır ben buradan...
Verelim coşkuyu, açalım şu podyumu.
Ver be coşku ya.
Kim geliyor? Gizem podyumda.
Güzeldi be.
Evet, çok severim Şebnem Ferah.
Neyse. Evet, değil mi Şebnem Ferah? Bir de En Derdo şarkısı. Öf, ne anılar ne anılar.
Eskilere gittik.
Böyle.
<chuckles> Şöyle bir.
Silolarca yani. Evet, hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ben, e, otuz yaşındayım.
Tamam, normalde kaç yaşındasın?
otuzum. <chuckles> Bu sene doğum günümü kutlamaya arkadaşlarımla otuzuncu yaş doğum günüme
Ee,
Benden büyük olabilir.
gidiyorum. Böyle dedim, daha da bir olgunlaştım, onu bir kutlayayım.
De. Bence de değil. Ben otuz yaşındayım.
ne oldu?
<chuckles>
Sende bir travma bırakmış bu otuz yaş.
Bilmiyorum, otuz ol-, kız arkadaşlarım da otuzda oluyorsun falan dediklerini diyordum ki, ya söylemeyin öyle.
otuzlara gelince bir...
Sanki yirmi dokuzdan bir ikiyi görmek beni galiba psikolojik olarak iyi yönde etkiliyor.
Niye diyorlar ki sana böyle arkadaşların? Hayır, arkadaşların, aa artık otuz oluyorsun. Niye öyle diyorlar ki?
Ay hiç benzemiyor.
Bilmiyorum, kendileri yirmi dokuz olduğu içindir.
Onlar arkadaş değil. Onlar arkadaş değil.
<chuckles>
Bil yani.
Onlar yirmi dokuz olduğu için otuz olduğumu söylüyorlardır büyük ihtimalle.
Ay, bir şey söyleyeyim mi? yirmi dokuz, otuz, bak otuz, otuz beş hepsi aynı.
Hı hı.
Hiç fark yok.
Hı hı.
Sadece hayatında yeni kattıklarınla o dönemleri yakalayabiliyorsan yakalarsın. Yoksa benim gibi transit geçiyorsun.
Evet. <chuckles> Zaman sizden transit geçiyor.
<laughs> Hiç uğramadan. Devam.
<chuckles>
Vanya, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Güler yüzüne başlayalım dedik.
<chuckles> Aslında ben senin ayakkabılarına bayıldım. Çok güzeller. Bir baktım ama e, çantanı pek beğenmedim. Elbisen de bilmiyorum, pek beğenmedim. Yani buranın bir e, adı neydi ya, unuttum.
Transparan tül.
Dekoltesini mi?
Aa, evet, dekoltesini beğenmedim.
Gül mü?
Bunu beğendim.
Oradaki böyle ım, fırfırlarını beğenmedim. Ama havalısın. Bu kadar.
Sandviç tekniği.
<chuckles> Daha diyecek bir şeyim yok.
Önce ters. Şunu, e, teknik olarak söyleyeyim, bu tülü koymasaydık bu yaka böyle durmazdı.
Doğru aslında, biliyorum da.
Ayrıca yandaki pencereler çok fazla olduğu için de öndeki tül birazcık orayı kamufle ettiği için daha hoş durduğunu düşünüyorum. Bu da iyi bir tasarımcının Türkiye'deki, onu da çok beğeniyorum zaten. Sevdiğim bir elbisesini giymek istedim.
Ben beğenmedim pek.
Normal, bir problem yok.
Vanya zaten aslında
Beğenmiyor. <chuckles> Evet, şey gibi, hiç
<chuckles>
beğendim ama
beğenmiyor <chuckles> ama. <chuckles> Evet, gerçekten.
Sandviç tekniğinin hakkını veriyor Vanya.
ama sen çok güzelsin.
<chuckles> Evet.
Ama ne yapayım mesela kır, kı- yani kırmak istemiyorum ama yorumumu da yapmak istiyorum,
O parantez çok fena.
Hı hı.
söylemek istiyorum ama kırmadan.
Hı hı.
E, k- ıı, öyle. <chuckles> Bu kadar.
Yani bayağı dümdüz söylüyorsun, çatır çutur, hiç yani filtre yok.
<chuckles> Evet. <chuckles> Hiç yani.
Ha, beğen- Sen havalısın, güzelsin.
Sadece burada beğendiğin tek şey ben. <chuckles> Burada tek beğendiğin şey ben.
Yo, ayakkabıların da güzel. Ben sadece elbiseni beğenmedim. Bir de çantanı pek beğenmedim.
Hı hı.
Ah, böyle özetleyince böyleymiş gibi oluyor.
Elbisem ve çantamı çıkardığımda bir tek ayakkabılarım ve ben kalıyoruz Vanya.
Tüle girdin, ona girdin, o olmamış dedin.
<chuckles> O ikisine bayıldım.
Peki.
Anladım.
<chuckles>
Meryem.
Normal.
Emm, şöyle, ben sana yakıştırdım elbiseyi
Ha.
Ben de.
ama böyle, eee, üç taraftan da dekolte olma işini sevmedim. Hani ama dekolte derken, hani, açıklık anlamında, yani üçgen şeklinde gelmiş ya.
Dekolte yok burada. Tül var. Koyu, koyu ama yine de koyu renk bir şey, detay var burada.
Ten görüyor ya.
Ten
Ama
Ama yani
rengi olsaydı hak verirdim.
yine de dekolte diye geçiyor ya orası hani.
Hı hı.
Degaje bölgesi, onu söylemeye
Hı hı.
Eee, ya, bir yerden biri kapalı olsaydı daha hoş dururdu,
çalışıyor Maria.
Hı hı.
eee, ama sana yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ay yok, elbise kötü.
Ayşegül.
Ben de arkadaşlarım gibi o tülden rahatsız oldum. Ee, çok dekolte olması beni rahatsız etmedi aslında. Saçlarını da beğendim. Bir de o kolların üzerindeki o püsküller sanki biraz alakasız gibi durdu.
Püskül yok burada.
Şey, dantelimsi bir şey var orada, bir doku var da.
Daha modernlik katmış aslında bu romantikliğe.
Ee, yani çantanda bu
Enteresan bir file gibi bir şey.
Yani
şekilde zarf olmalı mı? Onda kararsız kaldım. Ee, çantanın zarf olmasından ziyade biraz daha kutu bir çanta beklerdim buna uygun olsun diye. Ama çok temiz ve şık gözüküyorsun.
anladım. Spor ya sporlaştırmak istedim.
Evet, spor şık yapmışsın bir nevi.
Yanındaki dantel değil, ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ben de spor şık.
Belki Nur Hanım bilebilir bunun ne olduğunu ama bunun kattığı şey, e, bu payet görünümü biraz daha, e, sporlaştırdığını düşünüyorum.
Çok.
O yüzden tercih ettim. Zarf çantayı da ayakkabımla, yandaki sporlaştıran detayla, e, uyum sağladığını düşünüyorum ben.
Gizem, sen hiç kurumsalda çalıştın mı?
<chuckles> E, çok kısa.
Hayır, havasından suyundan almışsın yani o edayı, yoksa hep mi böyle ağır başlısındır?
Çok kısa. Ee, yıllar beni ağırlaştırdı galiba. <chuckles> Bir, yirmi beşten sonra oldum ben böyle.
Ne oldu, olaylar, bir şeyler mi var hayatında?
Yani çok iş hayatına girdim, çıktım.
Ha.
Ee, Nişantaşı'nda küçük bir yer açmıştım.
Ha.
Sürekli orayla koşturdum. Hep, e, yani üniversite hayatımda da hep çalışarak geçtiği için belki ikili diyaloglarımı çok aktif ettiğim için ondan dolayı bu kadar mı dikkat ediyorum?
Hayır, böyle bir, bir, bir ko- aşırı kontrollüsün.
Yapısı öyle bence.
İşte, yani fıtrattan mı yoksa hani böyle bir alınmış
<chuckles> Arkada da öyleyim aslında.
Yapı da öyle.
sonradan olmuş bir şey mi, onu anlamaya çalışıyorum. Bir galada çözeriz bunu, değil mi?
Ailemde de vardı biraz.
Evet evet, bugün çözeriz.
Babam, rahmetli babacığım, buradan çok öpüyorum onu.
Nur içinde yatsın.
O da öyleydi.
Hı. O süreçte mi kaybettin?
Bize
Ay kıyamam sana.
Ya.
Ya.
Yukarı bak, bak böyle. Bak böyle yap. Ha.
o bize
Dur, konuyu değiştirelim. Tamam.
evet.
Tamam. Peki Ayşenur.
Gizemciğim,
Canım. <chuckles>
çok güzel bir elbise olabilirmiş. Ama senin tarzına bir tık rüküş buldum. Neden biliyor musun?
Neden?
Şu pencereleri olmasaydı benim gözümde, ben burayı da sevdim.
Hı hı.
Bu dekoltesi de yerinde.
Hı hı.
Şuraları benim pek hoşuma gitmedi.
Hı hı.
Senin tarzına bir tık rüküş geldi. Ama o ayakkabılarının çok ince bandını nasıl buldun? Bilmiyorum. O kadar zarif gözüküyor ki yani.
İnce bant değil ki, iki tane.
Hepimiz bantlı giydik ama şu kadar bantları falan oluyor genelde onların.
Hı hı.
Senin ayaklarında o kadar güzel duruyor ki bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çantanı da çok sevdim. Saçın da çok güzel.
Bant değil, tek bant değil ki.
Ben sadece elbisenin buradaki pencerelerini sevmedim.
O tek bant değil, bildiğin tane bant.
Ayşenur, aslında bunlar bir iki sezondur, geçtiğimiz sezonda çok kullanılmıştı bu pencereler.
Evet.
Haklı olabilirsin.
Evet.
Ee, bilmiyorum, bir iki parçam daha var aslında. Onları da kombinlemek istiyordum. Onlarda da böyle pencereler var. Ee, aslında dolabımda olan parçalar. Yani severek kullandığım parçalar.
Çok zorlar. Ben de giyiyorum.
Evet.
Birkaç tane vardı ama ya çok zorlanıyorum ya.
Evet. Hepimiz giymiştik zamanında.
Sevdiğim bir dekolte değil yani.
Benim, benim de.
Herkesin taşıyabileceği bir şey. Ben taşıyamıyorum en azından.
Evet, değil. <laughs> Ben de, ben de. <laughs> Bana göre de değil.
O tarafa bak, bir uyandırdım sanki, değil mi? Bugün öyle bir şey yok gibi.
Evet Öykü Hanım. Evet, rehavet kalktı galiba.
Puanları görelim hemen.
Ya üç değil bence. Ya üç değil.
beş, dört.
Ya üç.
Vanya üç.
Direkt niye bana baktın?
Yani ben
Mesela.
Sorun sıfırcı hoca benim diye.
üçsem sen birsin o zaman. Ben şimdiden söylüyorum.
Ben elbiseni beğenmedim.
Ayşenur su. Burada, burada bir
Aynen ya.
Üç değil yani. İvan'ın çantası düştü.
Bakayım taşına. <laughs> Yerinde hepsi.
Aa, Su.
Aa! Çanta düştü.
Aa!
Ay İvana'nın
Çantasız çıkıyorsun. Haberin olsun.
Ay.
Aa.
Aa.
Hanım.
İvana onu içine koy, sonra yapıştırırız.
Ah çantam.
İçine koy, içine koy.
Ah.
Çok güzel koş.
Güzel tasarımım. Canım benim, neyse.
Çantasız kaldın.
Hayır hayır.
Mü?
Yok,
Ay müziğin göre İvana Hanım.
Ben onu yaparım isterseniz. Yasin abi.
Düşüneceğim, düşüneceğim.
yardım et. Yasin abi yapalım.
Buraya geldin, yedisi geldin düşüneceğim.
Çantayı yapalım ne olur.
Yasin yapıştırıcı bul Japon.
Ben çıktığım zaman
Peki puan.
Hayır hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Peki siz soluklanırken ben puanları toplayıp yolluyorum Gizem'i size. Üç var. Vanyes bir şey söyleyecek misin?
Az önce söyledim, bir daha söyleyeyim.
Bir daha ben duymadım.
Ee, ben üç isem bugün sana bir veririm. Şimdiden söyleyeyim.
Oo.
Çünkü senin üstünü zaten uygun bulmuyordum ama üç değilim.
Nura- Tamam verebilirsin ama Nur Hanım kabul etmez. Çünkü dedi ki puanlarımızı şey olarak ver, kombine
Yani bir puan kıramazsın. Yani hadi bir puan anlarım. Konuşmama izin verir misin?
Bir dinle bak.
göre vermemiz
Ama bir şey anlatıyorum.
Vanya dinle.
gerekiyor.
Dinle.
Sakin ol. Bir şey anlatıyorum. Ee, birkaç gündür e, gözlemliyorum. Bir problemim var sanırım puanlarınla alakalı.
Evet.
Daha yeni geldim. Adapte olmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama sürekli e, Şahsına değil söylediğim, yanlış anlama ama e, sürekli puan kırmaya çalışıyorsun. Bunu gözlemlediğim için söylüyorum. Çok puanlara da takılmıyorum ama üç olduğunda takılmam gerekiyor. Çünkü ben de buraya bir emek veriyorum. Ama üç olduğumu gerçekten düşünmüyorum. Ee, eğer bir başkası daha üç verseydi inan seni sorgulamazdım. Dün olduğu gibi.
Yapmadım.
Dün dört verdin ama üç verenler vardı, sorgulamadım.
Evet.
Ama tek başına üç vermen bu adil değil gibi düşünüyorum bence. Çünkü ortalamaya göre e, daha jüriye gitmedim ama jüriden eğer üç harici bir şey alırsam puanımı da sana ona göre yansıtacağım. Önden söyleyeyim.
Tamam.
Peki.
Hakkaniyet.
Var mı soracağım bir şey?
Yok Öykü Hanım, teşekkür ederim.
Geçebilirsin Gizemciğim. Bol şans diliyorum.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Bir duygusallaştın az önce.
İyiyim, teşekkürler. Evet.
Ne oldu?
O ailevi kayıplar, bizi üzenler.
Aile.
Biraz ben bu konuda hani terapi falan da gördüğüm için biraz ağır geçirdim. Ee, psikolojik biraz dönem geçirmiştim.
Ah, başın sağ olsun.
Kendi maneviyatımı güçlendirmeye çalıştım. Ee, yaşım, yaş almaya başladıkça. Öyle şimdi iyiyim ama ara ara böyle tetiklenme oluyor. Burası da samimi bir ortam.
Tabii.
İster istemez biri sorunca duygusallaşabiliyorum.
Ne güzel. Bu samimiyeti sana geçirmiş olmamız çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, burada gerçekten herkes çok samimi birbiriyle.
Hı hı.
Ee, bir aile gibiyiz.
Evet, kesinlikle.
Zaman zaman duygusallaşıyoruz, zaman zaman çok mutlu oluyoruz. Ee, her duygu var burada. O, o yüzden burası gerçekten çok güzel. Çok şanslıyız burada olduğumuz için.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, otuzuncu yaş gününü kutlayacaksın.
Evet.
Kombinin de bu.
Evet.
Ee, çantanı bir görelim mi? Ha, dün, si- tamam, okey, tamam.
Bizden almış çanta.
Nur Hanım'dan aldım.
Doğru, çanta ödevim.
Ee, bir
Ama sahip çıktı, bir şey düşmedi değil mi?
Evet, evet.
Çizmedi ve bir şey olmadı.
arada siliyorum onu. <chuckles>
Heh.
Gizem, seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun.
Hı hı.
Elbiseni çok beğendim. Elbiseyi ruganla giymeni de çok sevdim.
Teşekkürler.
Ee, saçların, makyajın da çok güzel. Bir doğum günü partisi için, özellikle kendi doğum günü partin için bence çok güzel bir kombin yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ee, güne güzel başla istiyorum.
Ah, teşekkürler.
Madem ki bir de duygusallaştık.
Hmm, çok sağ olun.
Canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Beş.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Öncelikle e, tabii ki kaybetmek kolay değil. Biraz şey oluyoruz aslında, bencil davranıyoruz çünkü eksik, eksik, aynı eksik e, deva yaşamaya devam ediyoruz.
Kendimize üzülüyoruz, ona değil. Hı hı. Hı hı.
Ama sonunda hepimiz aynı yere gidiyoruz ve senin inancına göre, benim de aynı şekilde inanıyorum, <clears throat> hepimize ruh olarak gidiyor ve tekrar e, bu dünyada e, geri dönüyor, dönüyor. Biz sadece beden taşıyoruz.
Evet, ölümün son değil bir başlangıç olduğuna inananlardanım aslında.
Evet, beden zaten değişiyor vesaire.
Kesinlikle. Hı hı.
Ondan dolayı ruhları rahat bırakmak lazım.
Kesinlikle. <chuckles>
Evet.
<chuckles> Onu böyle Öpüyorum.
Öpücükler. Muah!
<chuckles> Onu seviyorum.
Aynen öyle. Şimdi ben elbise sevdim ama tül kısmı beğenmedim.
Hı hı. Hı hı.
Keşke olmasaydı. Keşke onu kesseydin kendine.
Keserdim İvana Hanım ama gösterebilirim.
Hı hı.
Ee, bu bölüm eğer kestiğimde aşırı kayıyor.
Kayıyor.
Yani tasarımcısına da sormuştum o zaman alırken, doğum gününde giydim bunu.
Hı hı.
Ee, bunu kesebilir miyim dedim. Ben hiç sevmem normalde tül.
Arkada nasıl bakayım? Arkada nasıl? Kapalı.
Arkası düz, kapalı.
Kaymaz o zaman. Kaymaz.
Aşırı kayıyordu. Yani tutmuyordu. Mesela bu şekilde oynattığımda şurada
Hı.
O zaman çift bantına, onu çift bantına, çift bantıyla onu e, çözebilirsin.
enteresan şeyler vardı. Denedik bunu. Hmm, doğru.
Çift bantına çözebilirsin onu.
Normalde ben de çok sevmem kapalı yaka. Çok kullanmam.
Evet, o yaka olmadı. Bu elbise de ait olmaması lazım.
Anladım. Hı.
Çok daha zarif dururdu.
Sadece burada, e, sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın. Bu yan taraflarında çok açıklık olduğu için, e, ben bir düşündüm. Yoksa bunu hemen kesip yapmak benim için çok kolay.
Yani sporleşti bu güzel elbise, gereksiz.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Ondan dolayı ben pencereler burada açıkları da seviyorum.
Hı hı.
Senin o güzel e, hafif kas e, şey görüntüsü gösterdi.
Ay teşekkür ederim.
Ben hep diyorum kusurları kapatın, güzel yerleri gösterin. Sen şu anda bunu yaptın.
Teşekkür ederim.
Sadece o yakını bana şeyde e, geldi.
Gidecek mi puanım? <chuckles> Gidecek mi? <chuckles>
Ah şimdi arkada baktığımda kaç tane full beş var. Ondan dolayı ben şu anda bir eksik oldu dolayı dört vermek zorundayım.
Hı, tamam. Hakkaniyet. Tamam. Tamam. Dikkate alacağım. <chuckles> Teşekkürler.
Gizem, çok güzel diz kapakların var bu arada senin.
Diz kapaklarım mı?
Bacakların çok güzel ama diz kapakların da çok güzel.
Aa, nerede gördün sen diz kapağı buradan ya?
Ben olur mu ki? Çok önemlidir diz kapak güzelliği.
Görüyor musun hakikaten?
Ee, Güzide Hanım, inanılmaz dikkatlisiniz.
Tabii.
Bunun özel, e, spor tüyoları var biliyor musunuz? Bu bölgeyi yukarı kaldırıp
Ha, kas çalıştırıyor orada.
Evet.
o bölgeyi...
<chuckles> Benden kaçmaz.
Yani bravo.
Benim gözlerim biraz bozuldu.
Ya onun rek- bir şey söyleyeyim mi?
İyi size de görüyorum.
Onun reklamını yapan erkekler de var.
<laughs> Uzaktaymış.
Ha öyle mi?
Tabii. Işık verdin mi
Aa.
Tabii.
acaba?
<chuckles>
Hoş geldin Gizemciğim.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Beni de duygulandırdın.
Ya hayır, lütfen kusura bakmayın.
Yok yok ağlamayacağım. Yok bir yani e, ama bugün benim babamın doğum günü.
Aa.
Evet. Ama ağlamayacağım çünkü doğduğu gün.
Evet, mutlu olsun.
Evet.
Aa, nur içinde yatsın.
Ee,
Hiç yani
Canım benim.
çok da hep de beraber kutladık.
şeyde ağlama.
Hep de yanında oldum. Çok şükür Allah bana izin verdi, kısmet etti. O yüzden doğum gününü kutluyorum sadece.
Ay canım.
Ee, hepimizin babaları, anneleri güzel yerlerdeler.
Nur içine.
Allah bizlere sabır versin.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Doğum gününü kutluyorsun sen de.
Evet.
otuzuncu yaşın, çok güzel bir yaş.
Evet.
Ee, ben de bu sene kırk beşimi kutlayacağım.
Allah Allah. Hiç öyle görünmüyor.
Çok, bana da kırk beş ve bana elli çok güzel olacak gibi geliyor. Bence bir kadının hani en güzel yaşı elli gibi geliyor bana ve elliden sonrası.
Artık öğrenmiş, anlamış kendini, neşesini, dünyasını çözmüş. Bundan sonra sadece kendisi için yaşayabilen bir kadın. Yani ben kırktan sonra da öyleyim ama bana ellide tam öyle olacak gibi geliyor.
Ivana ya.
Olacak mı?
Olacak canım benim ama otuzlarda ben iyiydim.
Yok, hepsi iyiydi ama ben, ben yaş aldıkça kendimi hep daha iyi hissettim.
Yani ya bize biraz aşk, bu yaş konusunda e, tezeleyme, yani yapma.
Bana y-
Biz çıtırız, güzeliz.
Çıtır çıtır.
Ya
kırk beş de güzel
Tamam, tamam.
Nur, bir şey söyleyeceğim.
olacak, elli de güzel.
Bak bunu geçemem gerçekten. Aşk olsun Gürsel abi.
Yapmayın. Ne oldu?
Ne oldu?
Bir kadın elli yaşında beni seçiyor. Ayıp değil mi?
Nasıl?
Bak ya.
Çok ayıp değil mi ya? ya?
A- Kadına der misin elli?
Aşk ol ya. Hayır.
Mükemmel. İşte elli.
Asla, asla.
Yani inanılmaz.
Hani beğendiğin için yaptığını düşünüyorum Gürsel abi.
ellinin, ellinin en mükemmel. Tam istediğim elli bu işte
elli mi?
Şaka yapıyorum ama çok hani elli dedim ben
anlattığım.
Öykücüm.
bakıyorum kamera
Öykücüm sen
Mükemmel.
elli böyle.
yani inanılmaz.
Ne ya?
Ay hiç yaşımın
Ay yaşın
Her yaş güzel, her
Bravo.
hiç öyle bir şey olmuyor.
sen
yaş güzel.
Ben sana söyleyeyim.
Mükemmel.
Evet.
Beklenti varsa hiç öyle bir şey olmuyor. Her şey
Öykü.
En önemli burada nasıl hissediyorsun?
hakim, her
Öykü, seni burada üç aydır tanıyorum ama tabii üç yıllık kadar tanıdım, her gün beraberiz.
Kesinlikle öyle.
yani.
Sen benim tam olarak ifade etmeye çalıştığım ellinin olmuş halisin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tam olarak.
Ama yani hala bir çocuk tarafı var.
ama gösteriyor mu?
Öyle oturmuş olgun falan öyle bir şey yok
Asla.
Tabii ki ama o çocukluk neşe işte.
yani. Biraz da benden galiba o.
Neşe.
O senin cool tavrından.
Teşekkürler Gürsel abicim.
Yani o
Öykücüm sen cool bir kadınsın ya bir de.
yani elliden sonra olgunlaşma, böyle biraz babaneleşmek, baba anneleşmek bir tarafta değilim ben canım. Lütfen öyle bize yapma yani.
Ama biz babaanne olacağız. Biz babaanne.
İnşallah olacağız ama böyle da da o konulara girmeyelim lütfen.
Ay inşallah o günleri görelim. Ay Rabbim inşallah.
Girmiyoruz, tamam, kapatıyoruz. Ee, seni çok beğendim. Çok temiz, çok güzel, çok özenli görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
otuz yaş için çok güzel, çok havalı, cool bir elbise seçmişsin.
Hı hı.
Ee, ayakkabını, çantanı çok güzel, çok doğru kombinlemişsin. Elbise yalnız kalmış. Saçın da makyajın da güzel.
Annemin küpelerini taktım.
Ay bayılırım anne küpesine, anne eşyalarına.
Antika, çok eskidir.
Ama böyle wow değil ama çok güzel.
Tamam, dikkate alacağım.
Çok güzel.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ancak gelebildim, kusura bakma.
Biliyordum.
<laughs>
Yok. Anlarım.
Birazdan müdahale edeceğim ona.
<laughs> Yarın biz de onu anlayacağız herhalde.
Olur yok.
<laughs>
dört nokta iki yarışmacı arkadaşlarından on yedi nokta iki ile tamamlıyorsun. Fena değil.
İyi.
Pota görmezsin gibi geliyor.
Bakacağız.
Bol şans.
Teşekkür ederim.